Arkadaşlar. Keseceğiz. Buz kırı. İnci.
Ya.
Başlattım kaydı. Bakın İnci de oyunu izliyor.
Da ben şöyle yapmayı planlamıştım.
Nasıl?
Tamam, bunu çıkaralım.
Oh.
Bunu burada buraya takalım.
Dur bir dakika. Arkadaşlar.
Sonra bunu buraya takalım.
Bir dakika, bir dakika.
Bunu da aa olmuyor. Hiçbir neyse.
Arkadaşlar burada bitmekteyiz.
Böyle.
Evet arkadaşlar. Bugün hepsini uyuduğu için.
Bunun şeyi varmış. Atını kaybetmiş. Atını Kerem çıkarmış, bunu koymuş baba.
<laughs> Kerem ne yaptıysa.
Babam koymuş.
Arkadaşlar İnci'nin kanalına da abone olabilirsiniz.
Abone olun bakın. dokuz abonem var arkadaşlar.
Valla ben nasıl altmış, altmış sekiz olduğumu bile bilmiyorum da.
Arkadaşlar benim arkadaşımın da var. Strawberry Bellis falan bir şey var. O da şey çekiyor böyle. Ee, şey çekiyor, lütfen ona da abone olun. altı abonesi var. Çok üzülüyor kız.
Altı abone.
Evet, altı abonesi var çocuğum.
Arkadaşlar valla ben de yüz bin abone olmak için bayağı çabalıyorum.
Bin o.
Hı?
Bin abone olmak için önce bin.
yüz bin, yüz bin plaket yüz binde geliyor ya.
Yalnız burası benim de kanalım, ona göre hareket et.
Hı. yüz bin abone olmamız lazım. İnci'nin artık video çekmesi açıldığında bu yine benim
Evet. on beş yaşıma kadar çekemiyormuşum arkadaşlar.
beş yaşım.
on beş yaşıma kadar.
Hah, beş yaş ne alakası? beş yaş değil mi?
Ben beş yaşımı geçtim. Kanmet öyle yapma, öyle yapma Kanmet.
Tamam, dur.
Benim bir çizme şeyim var. Takma. Takma stilim var o yüzden.
Bunun kendi takma stili mi var?
Evet. Benim takma stilim. Kendisinin neye?
Evet. Benden git oraya. Tamam. Eh.
Tamamdır. Tamam.
İyice sıkıştırdım şöyle.
Şimdi onu takıyorum.
Evet arkadaşlar. Bu da döndüm yer. Arkadaşlar hatırladıysanız bir yere e, es, eski tatilde Toprak'la bayağı video çekmiştik. Minecraft videoları çekmeye başladım.
P arkadaşlar P K X D videoları isterseniz eğer beş beş beğenimiz gelirse P K X D oyununun videosunu çekeceğiz.
Ya da e, ne yapacağız söyleyeyim mi?
Ne yapacağız? Al
Dört kişi oynayacağız.
dört kişi mi?
Ay beş kişi.
beş kişi oynamıyor.
Sen var ya. Sen varsın.
Tamam.
Ben varım. Toprak var. Çınar var. Yani dört kişi.
Evet ama şöyle yapalım bence. Hmm.
Arkadaşlar. Eh,
Bir kişinin tablet, iki kişinin tabletini getirelim. Senin tabletinden çekelim ama e, Kanmer benim tabletimde WhatsApp, ay benim şey telefonumda WhatsApp var. Ayarlayalım artık WhatsApp'larımızı, tamam mı?
Ben, ben kendi telefon numaramı bildiğim için sana söylerim, sen beni ararsın. Annenin telefonunda.
Ben İncoş yazacağım sana.
Ben kankiştom.
Ha, ben İncoş.
Benim bir tane daha kankiştom var arkadaşlar.
Kim?
Yağmur ama şey yapıyorum.
Ben de Yağmur diye bir tane arkadaşım var ama bu ülkede değil. Yani İzmir'de değil.
Yağmur benim sınıf arkadaşım, anaokul arkadaşım arkadaşlar.
Söyleyeyim bu arada İzmir'de değil benim de arkadaşım. Bir ara gitmiştik, bayağı oynuyorduk.
Benim hala sınıfımda arkadaşlar.
Bir ara e, e, Diyarbakır mıydı, bir yerdeydi. O Yağmur muydu kimdi hatırlamıyorum ki, adın neydi? Elazığ'da mıydı neredeydi hatırlamıyorum. Neyse. Yine sonra ben de dizim yardım edeyim. Hepsini sen dizin.
Hayır. Olmaz. Benim dizme şeklim farklı. Tatlışko.
Bakalım neymiş. Bu köşelerin hepsini mavi mi yerleştiriyoruz?
Hayır.
Buralar böyle mi?
Bırak. Bırak.
Ne bıraktım?
Zirtapus.
Arkadaşlar bayılamıyoruz çünkü Eflin uyuyor.
Evet.
Benim kardeşim.
Benim de kardeşim sayılır.
Senin gene kardeşim var, benim gene kardeşim var. Kim kimin kardeşi oluyor anlayamadım ki. Sen kim benim kardeşim oluyor, benim kim senin kardeşin oluyor.
Ana, maviler fazlaymış. Ben ma- çok uzun zamandır oynamadığım için bu oyunu.
Ha?
Hı, bunu takalım buraya.
Şunu da şöyle takacağım.
Abi girmiyor. Girsene.
Ha, soktum ben. Ama elim yorum. Elim çıktı.
Abi bir tanesi eksik. Ana. Eksik var.
İçindedir kesinlikle. İnci.
Hmm.
Senin yanındaymış. Ben takacağım.
Allah.
Ne oldu, korktun mu?
Evet arkadaşlar takıyorum şimdi.
Lan!
Aa, gitti.
Her şey de kaçıyor bizde. Okulda da biz bir tane oyun oynuyoruz. Zile basıyorum. Zil benden kaçıyor.
Nerede bunu da yaparız.
Ne?
Lan vezirim nerede? Ha, oradaymış.
Ben böyle kendime güzel bir kalem tıraş aldım. Hı.
Neredeymiş kalem tıraşını göster bakayım.
Hı?
Kalem tıraşını göster.
Daha değil.
Ha?
Daha gelmedi.
Ha.
Ama yarın gelecek.
Nasıl bir kalem tıraş? Böyle e, döndürmeli mi?
Hı hı. Toz halinde çıkıyor şeyleri.
Ya ben bundan çok istiyordum. Biliyor musun?
Benim annem aldı ama ben kendi paramla aldım.
Çok teşekkür ederim.
Şurada.
Nerede?
Kendi paramla almıştım. Bak param burada. <laughs>
Ha, iyi ki karmat almışsın. Teşekkür ederim. Çok istiyordum onlardan. Çok istedim.
Beraber kullanırız artık.
Ar evet beraber kullanırız.
Yani şey yaparız. Ee, evde böyle senin kalem ucun bitti de gelsin ben sana çekeyim.
Babam onlardan çok istiyordu biliyor musun? Ama çok pahalıydı. Neyse. En ortasını alacak tamam.
Valla ben e, yüz yetmiş yedi nokta doksan dokuz T L doksan dokuz kuruşu aldım.
Evet ben başlıyorum.
Bir şey değil mi? İlk aldığım valla pa zam gelmişti. Valla değiştirdim.
Tamam hadi.
Aynı fiyatta olanı aldım.
Hangi renkte? Hangi renkte?
Mavi. Normal mavi. Ama eskisi yeşilimsi bir tane maviydi. O daha güzeldi. Daha şık bir şeydi. Ama maalesef koyu çünkü e, ilk gittiği için.
Hadi. Dur arkadaşlara yaklaş.
Tokatlayacağım şimdi.
Dur böyle daha mı iyi? Yok. Bir dakika.
Dur.
Bir dakika arkadaşlar. Ayarlayacağız şimdi size. Heh, gözükecek.
Arkadaşlar biz de tabletten çektiğimiz için.
Arkadaşlar tabletten çekiyoruz.
Biz daha kamera alamadık.
Evet arkadaşlar bence sen o parayı kameraya harca, tamam mı? Ben çok kamera istiyorum arkadaşlar. Kameradan çekim yapmak istiyorum.
Hmm, ben de. Şunu hangisini
Kamera harcama kar, kameraya harca şeyini.
yolladım? Dur. Ben, ben şey. Evet.
Aa! <laughs> Kamera şey açtım, daha kolaylaştı. Aa yok.
İni kenar. Bence kenarları yapma.
Yok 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 gider gider.
Vallahi çöker.
Buradan gider bu.
Vallahi çökecek bu.
Bir dakika buradan gitmez ya. Gitmez.
Sakin. Uçak <laughs> Dur şunu koy.
Beyaz da o, merak etme, beyaz da ben hatırlıyorum beyaz da.
Sakin.
Allah.
Lan yanlış yere taktım.
Teşekkür ederim. Canım arkadaşım.
Arkadaşlar yanlış yere taktım ya. Şu işe bak.
Canım arkadaşım. Teşekkür ederim.
İnce de yer açmış oldum. Buradan yapsam çöker bence.
Ya bilmiyorum ama burası tutuyor bence orayı.
Tabii. Hı. Tuttuğu için risk alacağım.
Gerçekten mi? Oh! Tamam ben burayı vururum.
Ha yok edeceksin değil mi?
Hmm.
Şuraya yapayım mı?
Hayır düşer.
Risk alayım mı?
Düşer.
Alacağım.
Salak mısın? Düşer. Aa, arkadaşlar salak.
Bence düşer.
Bekle burada.
Çivi çakıyorum arkadaşlar.
Aa bir dakika nasıl ya?
İki tane. Bu arada bunun çarklısı varmış. Bu çarkla olan böyle e, kaç tane buz kıracağını belirliyor.
Hmm. Bir de şöyle bir şey yapabiliriz.
Ama bazıları pas geliyor. Böylece hiç kırmıyor.
Şöyle bir şey de yapabiliriz biz. Zarı atarız. Bir gelirse bir pas. Ne dersin?
Olur. Dur ben...
Hayır getirme getirme. Diğer oyunda yaparız. Diğer turda yaparız.
Tamam hadi. Sen de bu arada.
Bakalım.
İnci yandım.
Sen yandın. Bu arada ee, şey yapan kaybeden dizer. Yani diğeri de ellemeyecek.
Lan hadi bir kırıl ha. Çivi çak.
Gitmedi gitmedi. Sen de kesin sen de gidecek. Kesin ki. Kesin onda gidecek arkadaşlar. Kesin sen de gidecek. <gasps> Allah!
Aa! Arkadaşlar dur dur İnci dur, kırma kırma.
Oha!
Arkadaşlar göster.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Arkadaşlar bakın.
Duruşuna bak.
Şurayı tamamen ben yok ettim.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Oldu. İnci de arkadaş.
Arkadaşlar ben şu dörtlüyü yok ettim.
Evet, yok ettim.
Neyse devam edelim.
Oo.
Arkadaşlar zevkli bence oyun. Siz de almayı düşünüyorsanız alabilirsiniz.
İnci şurayı. <laughs>
Vurursa gider. Ha.
Bence şurayı yapsam gitmez. Lan dur lan, kaydı bu.
Evet kaydı. Durduğu yerde durması gerekiyor.
Bak. La oğlum sen ne kaygan bir şey çıktın.
Aa.
Burası gerçek buz değil, niye kayıyorsun? Sanki gerçek buzmuş gibi. Lan <laughs> çözdünüz.
Bir dakika ya. Bir tutalım ben orayı. Ben onu tutacağım. Oha.
Şükür.
Abi buna biçim bir şey.
Durun durun, şeklini göstereceğim.
Abi bu ne ya?
Oğlum bu örmek, örümcek adamın mi?
Ben de biçim bir şey. Evet.
Arkadaşlar devam et.
Evet Kaan sana cortladı. Üç tane devirdim. Gidecek gidecek.
Lan dur be dur ha.
Gidiyor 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 gidiyor.
Nasıl seveyim gitti.
<laughs> Boşta kaldı.
Yok oldu.
Boşta kaldı.
Yok oldu bu. <laughs> Arkadaşlar elimde durdu.
Evet sen diziyorsun. Ben dizmeyi sevmediğim için.
Evet arkadaşlar.
İlk turda sevmiyorum.
Rastgele dizebilir miyim?
Rastgele.
Tamam.
Bana uyar.
Allah senin dizi.
Ben zar nerede zar buldum? Ben de bilmiyorum.
Tombala şeyin kutusunun içinde.
Tombala kutusu. Tombala hangi kutuya?
Şu şeylerin olduğu kutu var ya, dur.
Ne?
Şurada mıydı? Aa bak şurada. Bak ben bunun içine koymuştum. Küçük bir tane zar var ha. Ben dizmeyi seviyorum bu arada. Böyle tık ediyor ya. Tı. I, tı. Al sana tı.
İlk seferinde dizmeyi seviyorum ben. İkinci seferinde değil arkadaşlar.
Ben hepsini dizmeyi seviyorum.
Arkadaşlar şimdi ben zarla oynanacağını anlatayım. Arkadaşlar eğer bir gelirse bir pas hiç vurmuyor. Diğerine geçecek.
Mesela beş gelirse beş kere vuracağız.
Evet.
Yani hangi
Atıyorum iki geldi, iki tane vuracaksınız. Bence şöyle yapalım. altıda beş vuralım çünkü biri yok yani. Tamam, ikide bir vuruyoruz, üçte iki vuruyoruz, dörtte de üç vuruyoruz, beşte dört vuruyoruz.
yani bir eksiği.
Evet, bir eksi yani. Her sayının bir eksisini vuruyoruz. Çünkü sıfırı pas geçeceğimiz için. Ay biri, biri pas geçeceğimiz için.
Yani biri biri. Sıfır yok ki.
Çok pardon, biri pas geçeceğimiz için. Evet.
Sıfır olsa vallahi şey olur.
Kim başlayacak ilk? En büyük atan başlar, tamam.
Tamam. Tamam.
A'yım arkadaşlar, A.
Bence kazanan başlasın. Ben başlayayım.
Tamam evet öyle olsun bence de.
Bence kaybeden başlasın daha. Aa yok, kazanan başlasın. Arkadaşlar bu turdan sonra oyunu bitirelim çünkü on beş dakikayı geçerse olmaz yani.
Yarım saatte yapabiliriz. Çünkü ben bir ara yarım saatlik bir video çekmiştim. İki kere yarım saat.
Ama arkadaşlar sıkılır yani biraz.
Evet arkadaşlar siz de biraz sıkılırsınız yani.
Arkadaşlar bence siz sıkıldınız. Videoyu geçersiniz diye düşünüyorum. Zarla oynamak istiyorsanız bir sonraki videomuzda görüşürüz. Eğer
Ben de durun kapatın.
sekiz aboneye geçerse, ay sekiz, sekiz like'a geçerse iki, ikisi geliyor ve zarla oyun arkadaşlar. Bu sefer ki birisi çekecek arkadan, böyle siz göreceksiniz. Evet, görüşürüz.
Dur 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 dur. Like atmayı, abone olmayı unutmayın ha.